Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün on altı Eylül Perşembe. Merhaba. Hartz dört alıcılarına üç euro zam yapan Bakanlar Kurulu eleştirilerin hedefi oldu. Gelecek yıldan itibaren Hartz dört alıcılarının cüzdanlarına ayda üç euro daha girecek. Artışın mevcut enflasyon oranının oldukça altında olması eleştirilerin hedefi oldu. Yaklaşık bir hafta sonra da ülke bu kararı alan koalisyon ortaklarından S P D, C D U, C S U partilerinden birisine teslim edilecek. Bekar yetişkinlere ödenen Hartz dört yardımı Ocak ayından itibaren üç euro zamla dört yüz kırk dokuz euroya çıkacak. Şu anda enflasyonun yüzde dörde yükselmesiyle önemli ölçüde artan tüketici fiyatları hesaplamaya dahil edilmedi. Karara muhalefet partilerinden ve sosyal birliklerden eleştiri geldi. Ocak iki bin yirmi ikiden itibaren Hartz dört aylıkları şöyle olacak. üç euro artışla bekar bir yetişkin dört yüz kırk dokuz euro. üç euro artışla partnerler veya eşler dört yüz dört euro. üç euro artışla on dört on yedi yaş arası çocuklar üç yüz yetmiş altı euro. iki euro artışla altı ile on üç yaşındakiler üç yüz on bir euro. iki euro artışla sıfır ile beş yaş arası iki yüz seksen beş euro. üç euro artışla ebeveynleriyle birlikte oturan on sekiz ila yirmi dört yaşındakiler üç yüz altmış euro. Sosyal Birlik V D K Başkanı Bentele Funke Medya Grubu'nun gazetelerine yaptığı açıklamada federal hükümetin temel güvence alıcılarına yapılan yardımı fiilen kestiğini söyledi. Yeşiller Meclisi Grup Lideri Katrin Göring-Eckardt, Hartz dört yardımları düzenlemesi kararını sorumsuzca, soğuk ve acı olarak değerlendirdi. Sol Parti bunun Hartz dört alıcıları için satın alma gücünde gerçek bir kayıp anlamına geldiğini açıkladı.
Sosyal Demokrat Çalışma Bakanı Hubertus Heil iki bin on dokuz yılında midijob olarak adlandırılan ve düşük ücretli işleri olanaklı kılan yasada değişiklik yapmasından bu yana bu sektörde çalıştırılan işçilerin sayısı neredeyse ikiye katlandı. Reform öncesinde bir milyon iki yüz yirmi bin emekçinin çalıştırıldığı düşük ücret sektöründe bu yasa çerçevesinde çalıştırılan işçi sayısı neredeyse üç milyona yükseldi. Federal Parlamento Sol Parti Meclis grubunun verdiği bir soru önergesini yanıtlayan Çalışma Bakanlığı bu sayıları doğruladı. Sol Parti düşük ücretlerin bu şekilde sübvanse edilmesini eleştirdi. Ekonomistler ise bu gelişmenin hem sorun yarattığını hem de yeni iş yerleri oluşturduğunu iddia ediyor. Minijob kapsamında çalıştırılanlara ödenen ücretin aylık sekiz yüz elli eurodan bin üç yüz euroya çıkartılmasının çalıştırılan işçi sayısını yükselttiğini söyleyen ekonomist Enzo Beba, bu işçilerin emeklilik aylıklarının da düşük olacağı konusunda uyardı. Sayılara göre mini, e, midijob kapsamında çalıştırılanların üçte ikisi kadın. Sol Parti milletvekili Susanne Ferschl bu nedenle kadın işçiler arasında düşük ücretli çalışmanın kökleştiğini ve yaşlılıkta yoksulluğa kapı açıldığını söyledi. Bakanlık bu sektörde çalıştırılan işçilerin büyük bölümünün mesleki kalifikasyonlarının çok altında istihdam edildiklerini ve sekiz yüz yetmiş beş euroluk işlerde sosyal sigortalar kasalarının ayda kişi başına yirmi üç euro daha az prim aldıklarını açıkladı. Sosyal Demokrat bir bakanlığın düşük ücret sektörünü böylesine desteklemesi ise partinin kendi kökenlerinden çoktan uzaklaşmış olduğunu gösterdiği iddia edildi. Berlin'de en büyük sorunların başında el yakan kira artışı ve kiralık konut bulmada yaşanan sorunlar geliyor. Kira artışını önlemek için çıkarılan kira üst sınırı yasası mahkemeden dönmüştü. Berlin Maliye Senatörlüğü, Vonovia ve Deutsche Wohnen adlı özel toplu konut tekellerinden on dört bin yedi yüz elli konutun alınarak kamulaştırılmasına karar verildiğini açıkladı. Satışın detayları henüz açıklanmazken konut satın alımının senatoya yaklaşık iki buçuk milyar euroya mal olacağı tahmin ediliyor. Vonovia ve Deutsche Wohnen konut tekellerinin kira artışına karşı kentte oluşan ve giderek sertleşen kanıyı kırmak istediği açıklandı. yirmi altı Eylül'de yapılacak Federal Meclis ve Eyalet Parlamentosu seçimlerinin yanı sıra Berlin'de Deutsche Wohnen'e ait konutların önemli bir bölümünün de kamulaştırılması için halk oylaması yapılacak.
Seçimlere bir buçuk hafta kaldı. Altı seçmenden biri hala kararsız. Almanya'da yirmi altı Eylül'de yapılacak genel seçimler öncesi açıklanan son anket, Sosyal Demokratların yüzde yirmi beş, Hristiyan Birlik Partilerinin yüzde yirmi oy oranına sahip olduğunu gösteriyor. Seçimlere bir buçuk hafta kala yapılan son anket, parti oylarında büyük değişimler yaşanmadığını ortaya koydu. İktidardaki büyük koalisyonu oluşturan C D U C S U ile S P D bir önceki haftaya göre birer puan kaybederken aralarındaki oy farkı ise sabit kaldı. Kamuoyu araştırma şirketi YouGov'un yaptığı ankete göre S P D yüzde yirmi beşlik oy potansiyeliyle birinci parti olurken Birlik Partilerinin oy oranı yüzde yirmi olarak belirlendi. Ankete göre Yeşillerin oy oranı yüzde on beş ile sabit kalırken ırkçı Neonazi Parti A F D'nin oy oranı bir puanlık düşüşle yüzde on bir olarak kaydedildi. F D P yüzde onluk oy oranını korudu. Sol Parti'nin oy oranı ise iki puanlık artışla yüzde sekize yükseldi. Altı seçmenden birinin ise seçimlerde kullanacağı oyla ilgili henüz karar vermediği belirlendi. Almanya'da yıllardır birinci siyasi güç konumundaki Birlik Partileri C D U C S U geçen haftalarda seçmen desteğini kaybetmiş, bu hafta içinde açıklanan diğer anketlerde de S P D yüzde yirmi beş, yüzde yirmi altılık oy oranıyla birinci sırada yer almıştı. Diğer anketlerde de Birlik Partileri yüzde yirmi buçuk ile yirmi üç, Yeşiller ise yüzde on beş ile on yedi oy aralığında kalmıştı. Alman Demiryolları ile Alman Makinistler Sendikası arasında toplu iş sözleşmesi görüşmelerinde siyasilerin araya girmesiyle anlaşma sağlandı. Yaklaşık üç haftadır sürdürülen görüşmelerde makinistlere önümüzdeki dönemlerde kademeli olarak yüzde üç virgül üç zam yapılması kararlaştırıldı. Ücretlerin ilk etapta bir Aralık iki bin yirmi birde yüzde bir buçuk ve bir Mart iki bin yirmi üçte de yüzde bir virgül sekiz artırılması karara bağlandı. Bundan başka ücret grubuna göre Deutsche Bahn çalışanlarına bir Aralık'ta altı yüz, bir Mart iki bin yirmi ikide dört yüz euroya kadar korona primi ödenecek. G D L, Alman Demiryolları ile yapılan toplu iş sözleşmesi görüşmelerinin başarısızlıkla sonuçlanmasının ardından Ağustos ve Eylül aylarında ülke genelinde bir ay içinde üç kez greve çıkmıştı. Robert Koch Enstitüsü haftalık karşılaştırmaların yeni enfeksiyonlarda bir düşüş olduğunu gösterdiğini açıkladı. Evet, sevindirici bir haber. Ancak ölüm vakalarındaki artış sürüyor. Robert Koch Robert Koch Enstitüsü'ne göre yedi günlük inzidenz yetmiş altı virgül üçe düştü. Alman Sağlık Daireleri bir gün içinde R K I'ye on iki bin dokuz yüz yirmi beş yeni korona enfeksiyonu vakası bildirdi. Yapılan açıklamalara göre Almanya genelinde yirmi dört saat içinde altmış sekiz ölüm vakası kaydedildi. Böylece pandeminin başlangıcından bu yana virüsten ölenlerin sayısı doksan iki bin sekiz yüz otuz yediye çıktı. Hessen'de kayıtlı korona hastası sayısı da son yirmi dört saat içinde bin yirmi dokuz arttı. Aynı süre içinde dört insanın daha ölmesiyle virüsten ölenlerin sayısı yedi bin altı yüz seksen üç olarak kayıtlara geçti. Eyalet çapında yedi günlük inzidenz doksan virgül dokuza geriledi. Kassel bölgesinde ise yüz beş insan daha virüse yakalandı. Ölüm vakasının yaşanmadığını açıklayan Kassel Sağlık Dairesi hastanelerde tedavi edilenlerin sayısının da yirmi sekize indiğini bildirdi. yedi günlük inzidenz Kassel'de yüz on bir virgül dokuz, Kassel Kaymakamlık bölgesinde ise elli yedi virgül dört olarak açıklandı. Değerli dinleyiciler, böylece değerli, neyse. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.
Yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.
Değerli dinleyiciler, çocuklar C D U C S U'nun başbakan adayı Laschet'i terletti. Ne demişti bir filozof? Dürüst olmak istiyorsan çocukluğunu hatırla yeter. Son Forsa anketine göre oy oranlarını yüzde iki artıran Birlik Partilerinin şansölye adayı Armin Laschet, Late Night Berlin adlı programda çocukların soruları karşısında bir hayli terledi. ProSieben televizyonunda yayınlanan programda partilerin şansölye adayları Baerbock, Olaf Scholz ve en son Armin Laschet çocukların sorularını yanıtladılar. Bu soru ve yanıtlardan bazıları şöyle.
Maaßen bir Nazi midir?
Hayır, ama bazen yanlış bir şey söylediğinde ben de ona itiraz ediyorum ama birisi onu Nazi olarak nitelerse bu adil değil. Maaßen Nazi değil ve Nazilerin partide yeri yok.
Peki yanlış olarak ne söyledi?
Bir parti üyesiysen ki bizim partinin dört yüz bin üyesi var, o zaman her kafadan bir ses çıkar. Her defasında başkan olduğum için bu laflara itiraz edersem olmaz.
Düşüncelerimi sesli ifade ederim ama bu ben parti başkanı olduğum için herkes söylediklerime uymak zorundadır.
Peki Maaßen'in iyi olan tarafı ne?
Onun iyi tarafını ne diye tartışıyoruz ki? Ben bugün burada senin sorularını yanıtlıyorum. Maaßen için reklam yapmıyoruz ki.
Ama o milletvekili seçilmeyecek mi?
Onun seçilip seçilmeyeceğine seçmenler karar verecek. Ben Aachen'dayım ve Aachen'da oyumu kullanacağım. Evet, başka sorularınız var mı? Çocukların sorusu karşısında çuvallayan tek politikacı Laschet değil. Irkçı Faşist Parti A F D'nin başkanı da çuvallayanlar arasındaydı. Z D F televizyonunda yayınlanan Logo programında çocuklar ırkçı faşist Chrupalla'yı sordukları sorularla çuvallattılar.
Siz okullarda daha fazla Alman kültürünün öğretilmesini istiyorsunuz. Bu tam olarak nedir?
Biz daha fazla Alman halk şarkılarının ve Alman şairlerinin şiirlerinin okullarda öğretilmesini istiyoruz.
Ama biz okulda gereğinden fazla şiir ezberlemek zorunda kalıyoruz. Peki sizin en çok sevdiğiniz Alman şiiri nedir?
En çok sevdiğim şiirimi düşünüyorum ama aklıma gelmiyor.
Hiçbiri mi?
Hiçbiri.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.